Merhabalar, biz kahvemizi hazırladık efendim. Eminim siz de hazırlamışsınızdır. Bugün dünya güzeli bir arkadaşım konuk bize. Evlerinize hoş sohbet etmeye geldik. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben de iyiyim. Zorlu bir yolculuktan sonra bugün anlatacağım gerçi.
Anlatacak mısın?
<laughs>
Anlat, benim de anlatacaklarım var seninle ilgili. <laughs>
Çok keyifli bir yolculukla geldim. İkidir stüdyoya geliyorum. Başıma gelmeyen kalmadı. Bir öncekinde Fırat sevgili yönetmenim ve yapımcım sağ olsun böyle karı buzu delerek geldim. Bugün de Nesrin'le birlikte ufak bir macerayla geldik.
Aynalarla birlikte geldik biz. <laughs> Başka arabaların aynalarıyla.
Aslında muhabbeti buradan devam edelim. Sonra Nesrin'i doya doya dinleyeceğiz.
Olur olur.
Çünkü inanılmaz böyle kitap gibi bir kadın. Kendisi oyunculuk, modellik, derya deniz bir birikimi var ve eminim ki kahveleriniz hazır. Bu birikime tanık olmak istiyorsunuz. Ben de çok heyecanlıyım. Onu tanıyorum. Bir kere dostluğu ve arkadaşlığı için gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim hayatım.
İlk konuğum neden Nesrin İşçi?
Çünkü ben çok uğurluyum.
Uğruna.
<laughs>
Kesinlikle öyle. Uğruna inandığım her şekilde, her projede bir telefonumda gelen yegane arkadaşlarımdan birisi.
Çok sağ ol canım benim.
Öncelikle teşekkür ediyorum.
Senin de desteklerini unutmamak lazım. Benim yaptığım işlerde hemen geldin, kamu spotlarını çektin.
Canım benim. Her zaman, her zaman. Biz keyif alıyoruz bence birlikte olmaktan.
Unutmuş değilim yani. Aynen, birlikte çalışmaktan keyif alıyoruz biz.
Evet. Kaldı ki bu piyasada bizim gibi insanlar gerçekten zor.
Zor ve az.
Az, evet. Yani çıkar ilişkisi çok fazla.
Çünkü bizde kıskançlık yok.
Belki bizim aramızda. Evet, yok.
İkimiz de bir kendimizi kanıtlamışız. Bütün sebep o aslında.
Kıskanmam için aslında çok fazla sebebim var. Bir kere hatun güzel ve tescilli güzel yani.
Yok artık biraz <laughs> ya, yaşım ilerledi artık. <laughs>
<laughs> Ya nasıl başladın Nesrin?
İlk önce şöyle başladım. Ben arabaya bindim arkadaşlar. Tuğçe heyecan içinde. <laughs> Ben de zannettim ki arabanın içine rahat rahat geleceğiz. <laughs>
Biz dedikodu yapacağız falan diye telefonda dün konuştuk.
İlk önce arabayı döndüremedi zaten. Orada başladık. Ben şöyle ellerimi altık böyle aldım. Gardımı aldım. Ayaklarım frende. Neyse gidiyoruz, konuşuyoruz. Baktım sağ taraftan bir arabaya bir yaklaşıyoruz. Eyvah dedim. Tuğçe dedim. Dememle zaten ayna falan gitti yani. Ondan sonra ben şöyle vaziyette seyahatim boyunca böyleydim.
Bu arada da şey diyor, çek çek diyor, sağa çek.
Ama sağ olsun kahve. <laughs> Sağa çek, ben kullanacağım arabayı dedim.
<laughs> Ben alayım.
Bu ne ya dedim. Programa varamadan hastaneye gideceğiz herhalde dedim. Neyse ki geldim. Fırat bizi çok güzel ağırladı. Kahve, çay, bir sürü şeyler verdi, rahatlattı ve şu an rahat rahat oturabiliyorum. Yoksa yarım saat şöyle falan geldim yani.
Harika.
Bence sen arabada sigortacı bulundur.
Yani sürekli arayıp, tabii hemen arkada dursun yanında senin daimi.
Torpidoda.
<laughs> Her an her şey olabilir sende çünkü.
<laughs> Şimdi ya bir trafik canavarı olarak ama ne yapabilirim? Yani bir yandan adam arıyor, neredesiniz? İşte seni aldım falan, kafam 1 milyon.
Arabayı kurtaramadı.
Kurtaramadım değil mi? Kurtaramadım.
Yani dönerken hiç kimse aramıyordu.
Peki. Tamam, bu konuyu kapatalım o zaman.
Tuğçe dedim geriye gel öyle al.
<laughs>
Yok dedi, ben böyle yapacağım dedi.
Dönmüyor. Arka trafiği görmen lazım ama.
Bir de inat yani. Bir de inat yani.
<laughs>
<laughs>
Yalnız Tuğçe'cim, Nesrin Hanım'ın gözünü nasıl korkutmuşsan trafik olayında, nasıl başladın sorusunu mesleğe değil de stüdyoya gelmek olarak algıladı.
Ama şöyle bir şey var. Hakikaten biz bir araya geldiğimiz zaman böyle kahkahalar yükseliyor. Bu çok güzel bir enerji.
Çok özür diliyorum, sözünü kestim. Hatırlamıyor musun?
Estağfurullah.
Biz setteyken çekim bitmiş, biz hala sohbete devam <laughs> ediyorduk.
Ya evet, kesinlikle öyle.
Meğer çekim bitmiş yani.
Bir de bizim şeylerimiz vardı, klasikleşme dönemlerimiz vardı. Türk kahvemiz olmazsa olmaz.
Tabii tabii. Değil.
Bir de bir falcı ararız biz ama bulamayız. Genelde o bana, ben ona bakarım falan böyle. <laughs>
Yakında ben <laughs>
Her şeyimizi biliriz.
eğitime gideceğim.
<laughs> Baktık olmuyor. Böyle kendi çapımızda eğleniyoruz. Evime gelir. Annesi inanılmaz ya, buradan gerçekten onu unutmadan affına sığınarak öpücüklerimi gönderiyorum.
Ay canım annem benim.
Gerçekten naif, bu kadar güzel bir kadın.
Pozitif.
Kesinlikle sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Çok da öpüyorum kendisini.
Canım annem benim, evet.
Aynen öyle. Başlayalım mı?
Başlayalım hayatım.
Nesrin İşçi kimdir?
Kimdir? <laughs>
Evet, kimdir? Ben doya doya biliyorum ama eminim birçok kişi de biliyordur. Şöyle bir üzerinden geçelim.
Evet. Tamam. Ben öncelikle stilistik kursuna yazıldım. Yani annem yazdırdı beni. Çok modayla alakam vardı, çizimlerim çok güzeldi. Sonra hocam dedi ki ya senin dedi stilistik kursuna ne işin var Nesrin? Senin mankenlik eğitiminde olman gerekiyor dedi. Hocam dedim mümkün değil dedim.
Hı hı.
Yani hani benim ailem dedim mankenliğe izin vermez. Daha yaşım çok ufak dedim. Ankara'da çok fazla bir şey yok. Bunun sektörü İstanbul dedim. Çok zor dedim. Yok yok dedi. Ben dedi seni mankenlik eğitimine de yazdıracağım dedi. Olur dedi. Ben ailemden gizli mankenlik eğitimde almaya başladım aynı anda. Sonra tabii bizim final şeyimiz vardı, sezon sonu. İşte öğrenciler ne derler, kıyafetlerini tanıtacaklar.
Hı hı.
Bu arada çok konuşamıyorum Tuğçe'den dolayı, izin vermiyor bana. <laughs> Buradan bakıyor böyle böyle.
<laughs> Aşk olsun kadın. <laughs> Aşk olsun. Tamam, program bıraktım.
Pandemiden böyle olduk bence. Bir yıldır konuşmuyoruz ya fazla, ondan olabilir.
Pandemiden bu. Tabii tabii. Aynen öyle. Dilim şişti artık. <laughs>
Annemi de çağırdım ben. Çok iyi bir otelde tanıtım yapılacak. Annem beni podyumda bir gördü. Kaldı böyle.
Hayatının şoku.
Hayatının şokunu yaşadı. Sonra gözlerinden yaş geldiğini fark ettim beni sahnede görünce. Dedikten sonra anneciğim dedim ben böyle bir şey yaptım ama dedim hani asla senden gizlemek için değil, sadece sahnede gör. Sahneye yakışıyorsam, orada ışığım varsa ben bu mesleğe devam edeyim dedim.
Hı hı.
Baştan söylemek istemedim, ışığımı bilmediğim için. Annem dedi ki tamam kızım dedi, eğer dedi yaşantı şeklinde, karakterinde değişiklik olmayacaksa ben senin arkandayım dedi. Eminim abin de arkanda olur dedi. Öyle başladım ben. Sonra Ankara'da Best Model yarışması vardı.
Hı hı.
Best Model yarışmasına katıldım. Ankara'nın en iyi mankeni seçildim. Daha bu arada çok fazla yürümeyi de bilmiyorum yani. Yetenekle biraz. <laughs> Arkasından Best Model yarışmasına gittim Ankara birincisi olarak. Orada da en iyi manken, mayo taşıyan manken seçildim. Zeki Triko güzeli seçildim. Klasis güzeli seçildim. Hayatım böyle başladı Uğurkan Erez'le birlikte.
Boşuna demiyorum kadın tescilli diye yani.
Ama tabii şimdi bu işe girdiğin zaman istiyorsun ki hep bir adım yukarı, bir adım hırslanıyorsun artık ister istemez.
Tabii. Tabii.
Ya dedim ben dedim hani dördüncülükle kalamam dedim. Farklı bir şey yapmam gerekir. Daha yukarılarda olmam gerekir dedim. O sırada güzellik yarışmasına katıldım. Sonra Türkiye Güzeli seçildim. Aşırı mutlu etti.
Tabii.
Arkasından dünya ikincisi seçildim. Derken ben sektöre zaten 2-3 adım önde başlamış oldum.
Hı hı.
Yani fazla çaba harcamadan demeyeyim aslında. Ben de farklı yönde çaba harcadım. Böylelikle sektöre başladım. Mankenlik yapmaya başladım. Fotomodelliğe başladım. Arkasından dizi oyunculuğu başladı.
Modellik sanırım daha kısa sürdü, değil mi?
Çok çok kısa bir süreydi ama modelliği de çok seviyorum ben. Hani podyumda olmayı seviyorum, fotomodellik yapmayı seviyorum.
Hı hı.
Ama oyunculuğu mesela hiç düşünmüyordum. Çünkü yeteneğim olup olmadığını bilmiyorum. Bir yapımcımızdan da Ünal Küpeli, kulakları çınlasın.
Evet.
Aradı bir gün beni. Nesrin dedi, acil dedi buraya gelmen gerekir dedi. Nesrin işçi misin sen dedi ilk önce telefonda. Onun vardır ya öyle konuşmaları.
Evet.
Buyurun hocam dedim. Acil dedi gelmen gerekir. Gittim ben de hiç oyunculuk falan hani hayalimde yok. Yeteneğim yok, eğitimim yok. Tabii ki insan ister istemez korkuyor da.
Tabii tedirgin oluyor.
Ben dedi oyuncunla dedi anlaşmamı bitirdim dedi. O role seni düşünüyorum dedi. Yarın set var dedi. İmzala şunu dedi direkt bana.
Bu Eyvah Kızım Büyüdü projesi için.
İlk başlıyoruz biz eyvah babam. Ben dedim oyunculuk bilmiyorum dedim.
Bir de karşında çok ciddi bir oyuncu var.
Kamera, Haluk Bilginer var, Alp Öyken var, Yıldız Asya var.
Haluk Bilginer gibi bir duayen. Tabii.
Hepsi muhteşem ya.
Tabii.
Hocam dedim ne yapıyorsunuz siz dedim. Bir şey olmaz, bir şey olmaz dedi. Aynen var ya ona.
Hı hı.
Nesrin dedi sen başarırsın hadi hadi dedi. Yarın set var 9'da dedi. Ne dedim, kimle sahnem dedim. Haluk Bilginer'le dedi. Mümkün değil dedi. <laughs> Ya nasıl olur yani hiçbir şeyim yok. Neyse gittim sete. Ben tabii herkes duymuş da Türkiye güzeli gelecek falan diye. Tabii herkes bir havalı mıyımdır, ukala mıyımdır? Herkes bir böyle hazır oldu duruyor falan böyle hani çekingen.
Hı hı.
Ben hemen gittim tabii. Şeyle böyle Alp abiyle Haluk abi oturuyorlar. Dedim, merhabalar dedim böyle utangaç. Zaten 19 yaşındayım, utangacım yani.
Ya evet.
<laughs>
Ama yani şu an jenerasyon farkı da çok fazla. Şu an 19 yaşındaki kızlarımız gerçekten çok özgüvenli.
Tabii. Tabii tabii.
Çok daha farklı.
Biz tabii o zaman daha şey, ben dedim hani ilk kez dedim oyunculuk yapacağım dedim, bana yardımcı olur musunuz dedim ama ben onu diyene kadar zaten ter içinde kaldım.
Hı hı.
Alp abi dedi hemen dedi sana dedi destek olalım dedi. Hiç kimse bize böyle gelmemişti dedi.
Hı hı.
Bak dedi seni çok sevdik dedi ve biz öyle başladık işte.
Harika.
4-5 sene sürdü. Sonra diğer diziler, sinema filmleri, sunuculuk. Ondan sonra Kurtlar Vadisi var, evet.
Kurtlar Vadisi'de de vardı. Evet. Nasıl peki oyunculuk mu modellik mi dersem ne dersin?
Ya ikisi de çok farklı. Modellik bir saat içinde gidiyorsun, yürüyorsun, geliyorsun. O çok daha farklı ama oyunculuk da çok güzel ama oyunculuk çok zor.
Hı hı.
Yani gerçekten çok zor. Hani öyle ekranda seyrettiğimiz gibi değil yani.
Ama şöyle
Çok zor, çok fedakarlık gerekiyor. Yani kendine ait bir hayatın olamıyor maalesef çekim dönemlerinde.
kesinlikle.
Set saatleri değişiyor, günleri değişiyor. Ama çok keyifli tabii.
Bir de bizim gibi insanlar daha düzenli yaşamaya alışkın olduğumuz için evet, yani Nesrin'le Arz Hayat'ı çektik.
Ya ben bir de evet.
Sevgili yapımcımız Fırat'ın projesiydi. Çok da keyifli bir süreç geçirdik.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir projeydi. Orada bile hakikaten böyle dakik zamanında gelip ama zamanında da eve gitmeyi yeğleyen bir karakter sahibisin sen.
Aynen. Ama maalesef oyunculuk sektöründe saat şeyin yok yani.
Olmuyor. Evet, aynen olmuyor. O yüzden ben de işte oyunculuğu bir kenara bırakıp artık eğitmen, öğretmenliğe geldim.
Aynen. Mesela <laughs> ama o bile zevkli.
<laughs> Çoluk çocuk büyütüyorum evde. Çok inanılmaz. Yani ucundan kulağından işine bağımlı kalmak ve işinle alakalı bir şey yapmak gerekli.
Evet.
Başka türlü mutsuz oluyorsun.
Aynen.
Belki sektör değiştirmeyip ama kendi düzenimizin içerisine orayı katmak avantajımız oldu.
Yani ben çok biliyorum ki işte Nesrin 2 gün setin yok, 3 gün setin yok. Tamam boşsun, istediğini yapabilirsin.
Evet.
Ben yola çıkıyorum Ankara'ya doğru. Ankara'ya bir saat kalmış. Telefon, Nesrin set değişti. Yarın sabah settesin. Hayda ben eve gidiyorum.
Tabii.
Annemi alıyorum bu sefer. Annemle birlikte İstanbul'a yola gidiyorum.
Ya.
Ondan sonra durum öyle yani.
Şimdi neler yapıyorsun?
Şimdi ne yapıyorum? Çok bir şey yapamıyoruz tabii şu pandemiden dolayı.
Evet, pandemiden dolayı hepimizin eli kolu bağlandı.
Ama yarım kalan eğitimim vardı, onu tamamlamaya çalışıyorum. İnşallah bu sene mezun olacağım.
İnşallah.
Evet, halkla ilişkilerle zaten ilgileniyordum. Kendi şirketim de var aynı zamanda. Ama alaylı değil de artık üniversiteli olma yolunda ilerliyorum yani.
İnşallah. Peki gençler için neler söylüyorsun? Yani dokunduğun insanlar vardır ve bundan sonra da mutlaka olacaktır ve olmalıdır. Yani senin gibi tecrübeli, çizgisi belli olan bir kadının gençlere neler söylemek ister?
Öncelikle kesinlikle hangi meslek grubunu istediklerine karar versinler. Ve o konuda eğitimlerini alıp, duayenleriyle konuşarak, işlerini severek yapsınlar ve saygı duyarak. Yani sadece kendine, ilk önce kendine saygı duyacak, bir de karşındaki insana saygı duyacak. Dizi oyuncusu oyuncu olmak istiyorlarsa bütün ekibe saygı duymak zorundalar. Bazı çalışma arkadaşlarımızda ben bunu görüyorum. Saat 9'da setleniliyor ama 11'de geliniyor. Niye 2 saat oradaki çalışan arkadaşlarımız beklesin? Oyuncular en azından gidip dinlenebiliyorlar ama bütün set ekibi bütün gün çalışıyor orada. Kimse kimseyi beklemek zorunda değil.
Kesinlikle öyle.
İlk önce kendine, sen kendine yapılmasını istemediğin hareketi karşına da yapmayacaksın.
Saygı duyarak mesleği yapsınlar. Severek ve akıllıca.
Yani şu an çevreye baktığım zaman genelde tabii maddi kısmını düşünerek ve o şöhretin büyülü dünyası insanlara hoş geliyor.
Evet.
Bunu doya doya yaşamış birisi olarak ne diyorsun? Gerçekten böyle bir dünya içerisinde mi giriyorsun?
Şöyle diyebilirim, aslında biraz da ailenle alakalı. Bu biraz daha eskiye dayanan bir şey. Ailende her şeyi gördüysen, birçok şey yaşadıysan çok o duyguya kapılmıyorsun. Tabii ki kapıldığın dönemler oluyor. Ama kendini çabuk toparlamak, tekrar adapte olabilmek çok önemli. Çünkü her zaman şöhret olmayabilirsin. Bir anda şöhretin gidebilir. Geriye de o zaman neyin kalacak? Kalbinin ve ruhunun güzelliği kalacak çevrende diye düşünüyorum. Bilmiyorum, cevabım net oldu mu?
Yani çok net ve çok açıklayıcı oldu bence.
<laughs> Yani şöhret gidebiliyor. Mesela ben şimdi uzun zamandır bir dizi çekmiyorum. Kendi işlerimle alakalıyım. Abime asistanlık yapıyorum. Onun işlerini hallediyorum Türkiye'de. Şu an çok şöhret değilim. Zaten çok böyle özel hayatımla gündemde olmayı seven bir insan da değilim ben. Evcimenim biraz da. Şu an şöhret değilim. Benim arkadaşlarım niye benimle beraber?
Şuna karar vermek lazım o zaman. Yani bu işi, evet ben de oyuncuyum fakat şöhret gibi bir tutkum hiç olmadı. Yani o ateşten gömlek dediğimiz tabir gerçekten beni hep ürküttü.
Aynen öyle. Aynen.
Daha düzenli, şunu bilincindeydim. Ben bu işi yapmak istiyorum. Ben sadece o işi yapmak istiyorum.
Aynen öyle. Ben işimi yapmak istiyorum ve yaptığım işe de saygı duyulmasını istiyorum.
Evet.
Bu kadar.
Kaldı ki piyasada senin de benim de inanılmaz bir çevremiz var.
Evet.
Yani şu an insanların, birçok insanın hayranlıkla izlediği, sohbet etmek istediği insanlar bizim gerçekten çok yakından tanıdığımız ve sohbet ettiğimiz arkadaşlarımız ve dostlarımız.
Arkadaşlarımız, dostlarımız.
Bunun ayrımını yaparak o zaman bir yol haritası çizmeleri gerekli.
Bence insanlar, kişilerin karakteri neyse o karakterine devam etmeli. Karakterin dışına çok çıktığın zaman her sektörde olduğu gibi hatalar yapabiliyorsun. Yani bu bizim sadece kendi bizim sektörümüzde değil, birçok sektörde var. Ben İstanbul'dan geldiğim zaman dedim ki daha sakin bir hayata gireceğim.
Hı hı.
Daha düzgün, doğru ama maalesef o kadar çok sektörün içine girip çıkıyorsun ki bizim sektörde olan her şey diğer sektörlerde de var. Her şey sende bitiyor aslında.
Kesinlikle, evet. Biz biraz ekran yüzü olduğumuz için daha aleni, değil mi?
Daha göz önü, evet, daha aynen öyle.
Daha göz önünde yaşıyoruz sadece.
Yoksa o kadar çok özel sektörde de sorunlar var ki bizim yaşadığımız sorunlardan çok fazla yani. İşine saygı duymuyorlar bir kere.
Evet, sohbet çok keyifli gidiyor ama sanırım ayrılan sürenin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Ne çabuk. <laughs>
<laughs> Daha sonra devam edeceğiz tabii.
Ay yani bence devam etsin ki hani dönüşümüz var ya bir de.
Sadece kameralar kapanacak.
<laughs> Onu düşünüyorum.
Benimle dönmeyecek misin Nesrin'ciğim?
Yok canım benim, çok teşekkür ederim. Ben bir kere daha aldım onu, bir daha almayayım.
Lütfen. <laughs> Sen bir Ankara turu da. <laughs> Eyvah eyvah.
<laughs> Yok, ben bir kere daha almayayım onu. <laughs>
<laughs> Ya ayağına sağlık. O kadar güzel geldin ki. Gerçekten evet, yolda biraz zorlamış olabilirim seni.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ama çok güzel geldin.
Çok teşekkür ederim.
Uğruna inandığım, gerçekten şuramda her daim olduğun bir insansın. Çok teşekkür ederim her şey önce.
Ben teşekkür ederim ilk programda beni ağırladığın için.
Çok güzel. Aa, ne demek, olur mu? Her zaman. <laughs> Çok güzel.
Tabii ben bir dahaki sefere kendim geleceğim.
Aşk olsun ya. Sen beni al ya. Sen beni alsana. Bak dedikodu malzemesi de var. Bir dahaki Nesrin İşçi beni alıyor. Bak neler yapıyorum. Direkt canlı yayına bağlanıyorum arabada.
Tamam.
Tamam mı?
Varım öyle bir şeye.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Dedikoduyla geliyorsun. <laughs> Ya gerçekten ayağına sağlık. Eminim bu birikimin belli bir kesme hem keyifli bir sohbet olarak iletildi hem de bu evet bir yol haritası olarak İnşallah.
İnşallah, inşallah gençlerimiz bir şeyler almışlardır diye umut ediyorum yani.
Ekranlarda daha çok görelim.
Ya onun için çok söz veremeyeceğim hayatım.
<laughs>
<laughs> Biraz farklı projelerim de var ama ekranları çok seviyorum tabii ki.
Projelerim var, onu biliyorum.
Hani daimi olmasa bile 2-3 senede bir veya 3-4 senede bir bir film çekmek isteyebilirim. Değil mi Fırat'cığım?
Kesinlikle.
Ondan sonra çünkü İstanbul'da yaşamak istemiyorum ben. Daimi yaşamak istemiyorum.
Hı hı.
Git gelle de maalesef olmuyor öyle.
Olmuyor.
O yüzden şimdilik buralardayım. Ankara'da ben çok mutluyum. Ailemle beraberim bir kere. Çocukluk arkadaşlarımla, lise arkadaşlarımla beraberim. Dostlarımla beraberim. İstanbul'da da çok arkadaşım var ama Ankara her zaman benim için çok farklıydı.
Ankara başka.
En 2 günlük boşluğumda bile direkt Ankara'ya gelirdim ben. O yüzden böyle yani. Belki kendim film çekerim Fırat'a rakip olarak, yapımcı olarak.
Fırat'a gönder. Ya harika olur. Bak harika olur. Yani en kısa zamanda bir sinema filmi teklifi bekliyoruz Fırat Bey kendinizden.
Ya olmadı ben kendim yapacağım, çekeceğim ben.
Olmadı rakip geliyor yani.
<laughs>
<laughs> Canım benim. Çok teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Dedikoduya biz arkada devam edeceğiz.
Tamam.
Şimdilik bir hoşça kal diyelim.
Görüşmek dileğiyle diyelim.
Efendim, umarım güzel, keyifli bir kahve molası vermişsinizdir bizimle birlikte. Haftaya yepyeni konuklarımla yine burada olacağız. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.